Faaliyet gösteren uluslararası teşekkül ve organizasyonlara kurucu üye oluyorsunuz veya fahri hemşehrilik payesi vermek. Üçüncü gelişim madde 9'da da mahalle ile ilgili şeyler düzenlerle birlik kurulmasına, kurulmuş birliklere katılmaya veya ayrılmaya karar vermek meclisin kararı. İşlet devrete göre yapamıyorsunuz. İleri teknoloji gerektirecek, yüksek maddi kaynak gerektirecek. Bu tür bir model olursa yap işlet devret modelini uygulayabiliyoruz. Elde edilecek kar dahil işlettiği zaman sermaye şirketine veya yabancı bir şirkete de olabiliyor. Bazıları soruyor huzur hakkı. Ya bir gün iki gün hadi diyoruz, senede iki defa, tamam o zaman diyorlar. Bütçe 20 gün, komisyonlar işte imar komisyonu 10 iş günü, diğerleri 5 iş günü çalışır diyor. İşlet, parasını da sen al. Ne yapacak? Kar da dahil yatırım finansmanını çıkarttıktan sonra bize bırakıp gidecek. Ama hangi şeyler? Yüksek maliyet gerektiren, ileri teknoloji gerektiren bir tesis olacak. İşte köprü ve tüneller, baraj, sulama, içme kullanma suyu, arıtma tesisleri, kanalizasyon, haberleşme, enerji sizin şeyinize girmiyor, haberleşme girmiyor, tesisler, işte demiryolu şey size girmez de yerüstü yeraltı otoparkları girebilir. Bu tür işletmeler yap işlet devret modeliyle yapılabilir.
Yani kullandığımız en büyük konu. 15B'yi biz zabıt varakalarında veya tutanaklarda yaya kaldırım işgalinden ne bileyim pazardaki esnafın çizgi ihlaline kadar tamamını kullanıyoruz. Bu 15B'nin herhangi bir sınırı var mı?
15B meclise yetki veriyor. Siz idari yaptırım tutanağını tutarken 15B maddesi yazamazsınız. Meclisin yönetmeliği kabul ettiği karar, tarih ve kararının sayısını yazarsınız. Meclis ne yapacak? Belediye emir ve yasakları şey yapacak. 1608 sayılı ceza kanunu var biliyorsunuz. Şimdi 140 lira cezası, 4 liraydı, belediyeleri rezil etmişti 3-4 sene. Oraya göre bir de 5393'ün 15B'sine göre belediye meclisine işte bütün birimler kendi bölümüyle ilgili kısımları hazırlar, yazı işlerinde birleşir bu meclisin gündemine alınır. Belediye emir ve yasakları olur. Nedir? İşte yetkili İdareden usulüne uygun ruhsat alınmadan iş yeri açılmaz diyor. Peki açılırsa ne olur? Bunun bir cezası yok. Siz onu şeye koyarsanız, emir ve yasaklara veya işte apartmanlarda alt katlara su sızdırılması yasaktır. Emir ve yasaklara koyarsanız bu artık belediyenin emri olur. Da kanun veya kararın tarih sayısı diyor ya, işte 24.2.2009 tarihinin var mı bilmiyorum. Yeni mi uyarladınız mı? Yoksa da size ben bir belediye yapmıştık, örnek verebilirim, kendinize uygularsınız.
Ben hocam şöyle, ben belediye tembihnamesi hazırladım. Meclisten de geçirdim. Meclisin de onayı aldım.
Artık adı tembihname de olmuyor. 1608 değişti.
Eski adı tembihnameydi.
Belediye emir ve yasakları diyeceğiz.
Tembihname kaldıracağız, emir ve yasaklar olarak geçecek.
Onu değiştirebiliriz. Meclis her ay her ay toplanıyor.
Toplanıyor.
İçeriğini değil adını, yeni şeyler olabilir.
Evet.
Onları değiştirebiliriz.
Peki bu 15'e B uygulamasında o tembihnamedeki maddeleri uygulayabilirim o zaman.
Tabii ki. Ama meclisten geçirmiş olmanız şartıyla onları da güncelleyin arkadaşlar.
Meclisten geçti efendim.
Olmayanlara örnek verebilirim, yanımda var. Bu tür kararları uygulayamıyoruz. Komisyonu belirtilen gün sayısından fazla olamaz. 10 iş gününde bitiremedi de 15 gün çalıştı. Toplantısı vardı. İkisine de katıldı. Ancak birisi için huzur hakkı alabilir. Aşmamak şartıyla istekler üzerine meclis tarafından izin verilebiliyor. Fazla olur ya, aynı kişi komisyonda görev alabilir. Eğer yarım gün birisine katıldı, yarım gün tek huzur hakkı alır. Ama çakışmıyorsa Huzur Hakkı Belediyesi'nin çevre belediyeleri de toplayarak düzenlediği hizmet içi eğitime katıldık. Belediye organlarının görev ve görevlerini, sosyal haklarını filan, özlük haklarına değiniyoruz.
Tamam.
İçişleri Bakanlığı Şube Müdürleri tarafından hizmet içi eğitimi Bolu ve ilçeleri belediyelerinin şube müdürü sıfatındaki yazı işleri, mali işler ve fen işlerindeki arkadaşları davet ettik. Toplantılara başladık. Hakikaten arkadaşlar hoca anlatırken birebir sorma şansları da var. Yaşadıkları problemler anında çözüme ulaşması da var. Mevzuata hakimiyetlerini daha fazlalaşması, olaylarına vakıf olması, işlerin seri yürümesi için güzel bir çalışma. Arkadaşlar katıldılar. Katılım çok güzel, başarılı geçiyor. Daha bundan sonraki hizmetleri daha da başarılı olacak kanısındayım.
Başkanım, belediyenin en zorlandığı mevzuatlarda neler var acaba?
Belediyenin en son zorlandığı mevzuatlar bir kere Yerel Yönetimler Bakanlığı'nın olması gerek. Norm kadrolarda ilgili sorunlarımız var. Belediye başkanlarının sorgusuzca borçlanmaları var. Bunlar tabii hepsi birebir. Yani belediye başkanı seçimlere girmeden önce, 6 ay önce bir belediyede gidip staj yapması gerekiyor. Veya da en azından bir belediyeden emekli olması gerekiyor ki bazı şeyler biraz daha hassas yürüsün. Öyle olmazsa ben yani koltuğu da doldurmak amacıyla seçilmekle bir şeylerin yürütüleceğini ben kanısında değilim. Yani en azından belediyede şube müdüründeki sıfatındaki arkadaşlar kesinlikle memur görevi, sorumluluğunda olanlar memur görevinde olması gerekiyor. Yani mevsimlik işçiyle müteahhit kanalıyla yapılan işlerin sorumluluğu daha az olduğu için sonuçta da sıkıntılar yaşanıyor.
Muhakkak ki tabii ki çok büyük faydalar oluyor.
Nelerde zorlanıyordunuz belediye çalışanı olarak?
Biz esas personelle ilgili birkaç sorumuz vardı. O konularda bilgi almak için geldik.
Gayet güzel, memnunuz yani.
Nerelerde zorlanıyordunuz mevzuatlarda?
Şimdi bizim zorlandığımız bölümler genelde daha yarın açıklanacak kamu ihale kanunu.
Evet.
O bize daha yararlı olacak. 5393 zaten yazı işlerinden arkadaşımız katıldı.
Evet.
O da ondan faydalanıyor.
Tamam.
Tazelenmesi amacıyla iyiydi. Neler dikkat çekti? Bilgiler yeniden tazelendi.
Amacımız belediye ve halkımıza hizmet etmek. Hizmetlerin en iyi şekilde verilmesi için de bilgimizi genişletmek, yeni yerler yasalarda ne gibi değişiklikler olduğu öğrenmek için böyle bir seminer şeklindeki bir toplantının çok başarılı geçtiğini ben tespit ettim. Hayırlı olsun, bütün arkadaşlar yararlanacaktır.
Tamam.
Eğitim semineri gayet güzel gidiyor. Güzel şeyler öğreniyoruz. Semineri tertip edenlere teşekkür ediyoruz.
Mevzuatta eksiklikler en fazla ne vardı belediyede?
Bizim belediye biz daha çok imarla alakalı olduğu için imarla ilgili konulara yani ona daha çok ona değinmeye çalışıyoruz. İyi geçiyor, güzel.
Faydalı oldu yani.
Faydalı oluyor, evet.